Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2009 yılında yazdığım ilavelerle daha da zenginleştirdiğim Hazreti Peygamber'in Sünnetinden Örnekler 3 başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Hz. Muhammed tefekkür ederdi. Kur'an'ı tefekkür ederdi. Ayetler arası bağlantıları kurardı ve ashabını en güzel şekilde tezkiyeye, yani yetiştirmeye, eğitmeye gayret ederdi. Tezkiyenin bir anlamı da biliyorsunuz yetiştirmektir, büyütmektir, ilerletmektir. Hz. Muhammed ashabının sorularını cevaplardı. Tane tane konuşurdu. Önemli şeyleri 3 kez tekrarlardı. Hz. Muhammed insanların kusur ve ayıplarını, açıklarını araştırmazdı. Hz. Muhammed geniş gönüllü ve bağışlayıcıydı. Hata ve kusurları affederdi. Hz. Muhammed söz ve davranışlarıyla kimseyi incitmezdi. Hz. Muhammed düşmanlarının bile iyiliğini isterdi. Örneğin Mekke'nin fethinde daha fazla kan dökülmemesi için bütün tedbirleri çok önceden almıştı. Hz. Muhammed zalimlere, kafirlere ve müşriklere karşı dik ve onurluydu. Vakar sahibiydi. Hz. Muhammed insanların hatalarını yüzlerine vurmazdı. Tenkitlerini isim vermeden yapardı. Hz. Muhammed geçici sıkıntıları tasa etmez, çile ve zorluklara katlanırdı. Dayanıklıydı. Hemen uf puf beni mi buldu demezdi. Hz. Muhammed haksızlıklar karşısında öfkelenir ve tepkisini gösterirdi. Hz. Muhammed gördüğü yanlışları eliyle ve diliyle düzeltirdi. Düzeltmeye gücü yetmediğinde hiç olmazsa en azından kalbiyle o kötülüğü onaylamazdı ve bunu beden diline yansıtırdı. Hz. Muhammed neme lazımcı ve vurdum duymaz değildi. Duyarlılık, farkındalık ve hassasiyet sahibiydi. Hz. Muhammed sabırlı ve merhametliydi. Mücadele ederken sabrı elden bırakmazdı. Mücadele içinde sabrederdi. Hz. Muhammed asla Yüce Allah'a isyan etmezdi. Hz. Muhammed sorunlar karşısında pes etmez, sonuna kadar kararlılıkla mücadele etmeye devam ederdi. Hz. Muhammed asla ümitsizliğe, yılgınlığa, bitkinliğe kapılmazdı. Yeis hali onda asla görülmezdi. Hz. Muhammed günahlardan sakınır, yine de tövbe ve istiğfar ederdi ve Müslümanlara tövbe ve istiğfar etmeyi öğretirdi. Hz. Muhammed şefkat ve merhamet sahibiydi. Hz. Muhammed bitkileri ve hayvanları severdi, onları korurdu. Çevreye karşı, hayvanlara karşı, bitkilere karşı son derece duyarlıydı. Hz. Muhammed çevre temizliğine son derece dikkat ederdi diyorum. İşte Hz. Peygamber'in örnek alınması gereken sünneti budur diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor, Yüce Allah'a emanet ediyorum.